Atatürk Üniversitesi'nde ömrünü tamamlamış elektronik malzemeler çöp olmuyor. Bunun için bir koordinatörlük kuruldu. Eskiyen ve kullanılmayan elektronik eşyalar e-atık yöntemiyle geri dönüşüme kazandırılıyor. Bilgisayar monitörleri, klavyeler, bilgisayar kasaları ve daha birçok elektronik malzeme Atatürk Üniversitesi'nde çöp olmuyor. Kullanılmayan ve ömrünü tamamlamış elektronik malzemeler kurulan koordinatörlük sayesinde e-atıkla döngüsel ekonomiye kazandırılıyor.
Çöp diye bir kavram yok. Çöp kavramını tamamen terk ediyoruz. Her şeyi atık olarak telakki ediyoruz. Ama artık atığın da bir tık üzerine çıktık. Şu anda atıklarımız aslında bizim kritik ve stratejik ham maddemiz oluyor. Özellikle e-atıklar. Neden? Çünkü malumunuz olduğu üzere e-atıklar içerisinde onlarca değerli metal var. Özellikle metaller gerçekten tükendi artık. Ve artık dünyanın yeni metal yatakları e-atıklar. Acaba görebilecek misiniz?
Erzurum'daki 67 yıllık Atatürk Üniversitesi'ndeki her türlü atığın yönetilebilmesi için 2020'de Senato kararıyla Katı ve Tehlikeli Atık Yönetimi Koordinatörlüğü kuruldu. Eskiyen ve kullanılmayan elektronik eşyalar e-atık yönetimiyle koordinatörlük bünyesinde kurulan depolarda toplanıyor. Kullanılmayan eşyalar 6 kategoriye ayrılıyor.
Çok ciddi bir şekilde e-atık teslim formu oluşturduk. Her bir atığın kodlamasına göre biz bunları önceden ÜBYS'mize kabul ediyoruz, kontrol ediyoruz. İmzalar altında ciddi bir şekilde teslim alıyoruz.
Bilgisayar monitörleri, klavyeler, santral cihazları, klimalar, bilgisayar kasaları gibi birçok malzeme belirli bir tonaja ulaşınca Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından lisans verilen firmalarca alınarak geri dönüşüme kazandırılıyor.
Elektrikli elektronik atıklara biz e-atık diyoruz. Bu e-atıklar hurdalık alanlara dökülüyordu. Fakat daha sonra bakanlığın da tamimleriyle biz bunları hurdalık alandan ayırdık. Elektrikli elektronik atıklar için ayrı bir yönetim silsilesi oluşturduk. Tabii tamamen yönetmeliğin gerektirdiği şekilde gerek Avrupa Birliği'nin gerekse bizim Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın kategorize ettiği şekilde biz e-atıkları yönetmeye başladık.
E-atıklar sadece geri dönüşüme kazandırılmıyor, tamir işlemleri için de büyük bir kolaylık sağlıyor.
Gelen atıklarımızı işte tamir edilmesi gereken üniversitemizin değişik birimlerinde arızalanmış, atıl duruma gelmiş, kullanılamaz durumdaki pek çok değerli cihazımızı buradaki atıklardan, işte e-atıklardan bulabildiğimiz parçalarla onarımını yaptırıyoruz. Ve şu ana kadar onları da kayıt altına almışız, hatta fotoğrafları da var. Onlarca cihaz tamir edilerek tekrar kullanıma sunuldu.